Ve işte büyük an geldi.
Minibüs kafe açılıyor.
Taraftarlar bütün umutlarını şimdi atılacak bu penaltıya bağlamış durumda. Olly vuruyor ve gol! Uhu! Uhu!
Hmm, çok lezzetli bir öğle yemeğiydi. Alice, biliyor musun? Bence bir restoran açacak olursan çok iyi iş yaparsın.
Aslında ben her zaman bir kafe açmayı hayal etmiştim. Öyle çok şık bir yer değil. Basit ama güzel, sağlıklı yiyeceklerin sunulduğu bir mekan.
Evet, bu harika bir fikir Alice. Senin yemeklerin enfes, leziz, nefis.
Gerçekten bir kafe açmak istiyorsan sana güzel bir yer bulmak için araştırma yapalım. Hadi hemen Bumpton'a gidip uygun bir yer bakalım.
Aa,
Hmm, evet, Olly'yi Mick'in garajına götürdükten sonra gidebiliriz sen.
aa, aa.
Bu da tamam Olly. Hazırsın artık.
Ha, teşekkür ederim Mick. Bip bip. Wow. Ha ha. Hey hey. Oh oh oh. Wow. Ah, merhaba Bessie. E, ne oldu? Neyin var?
Of, hangisinden anlatmaya başlasam bilemiyorum. Paslı bir kapım, bozuk bir motorum ayrıca.
Merhaba Olly. İhtiyar Bessie'yle uğraşmaya değmez. Artık hiçbir işe yaramıyor.
Yapma Baza. Bu sözler hiç hoş değil.
Oo, ama doğru söylüyor. Bir zamanlar Bessie'nin köfteleri şehirde bir numaraydı. Ama Polly'nin pizza salonu açıldıktan sonra herkes oraya gitmeye başladı.
Ha, yazık.
Evet. Kimse yaşlı bir köfteciden köfte almak istemez. <laughs> Haksız mıyım Olly? Söylesene.
E, tamam, belki köftecilik yapmayabilirsin. Ama senin için harika bir fikrim var Bessie. Siz ikiniz neden bir minibüs kafe açmayı düşünmüyorsunuz? O sağlıklı yemekleri pişirmek için bizim Bessie'yi kullanabilirsiniz.
Sağlıklı yemek mi? Be. Ben dondurma almak için kumsala gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Evet, ne diyorsunuz?
Düşününce neden olmasın? Hem yer bulmak zorunda da kalmayız.
Ama önce onu güzelce temizlemeliyiz.
Aa, o konuda hiçbir itirazım olmaz.
E, hadi o zaman başlayalım.
Oh, işte bu harika. Ama işe yarar mı dersiniz? Çünkü dağınık ve kirli durumdayım.
Sana bakım yaparız Bessie.
Benim yol üstü kafeteryam.
Evet, çok eğlenceli olacak.
Şu paslı tekerleklerini yağlarız.
Nasıl güzel bir his anlatamam.
Tamir etmeli bozuk kapıları.
İşte böyle devam et.
Yeniden boyanmak istersen.
Tabii, sabırsızlanırım.
Pırıl pırıl parla.
Harika, bu tam bana göre.
Parlatırız onu güzelce. Çünkü şu an eskimiş halde.
Güldüğünü duymak güzel.
Ve kafeterya olmaya hazırım.
Al bakalım çiftçiden yemeğin.
Aa, eminim onu yedikten sonra buraların en fazla ürün alan çiftçisi olacaksın. <laughs>
Oh Jetro.
Biliyor musun, senin minibüs kafe fikrin beklediğimden de başarılı oldu Olly.
Olly, ne yapıyorsun burada? Aa, kim yapıyor bu yemekleri?
Bizim Bessie yapıyor. O çok sevdiğin sağlıklı yemeklerin hepsi Bessie'nin yardımıyla pişiyor. <laughs>
Aa, harika kokuyor.
Hayır, hayır Baza. Lütfen en arkaya geç. Sen de herkes gibi sıranın gelmesini beklemelisin.
Oo.
Olly, bana yeniden yaşama sevinci verdin. Çok teşekkür ederim.
Benim için zevkti Bessie.
Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Mamma mia, harika dondurmalar, alın bakalım.
En sevdiğim lezzet.
Bir tane sana, bir tane de sana, afiyet olsun. Al bakalım, yine gelin.
Neli dondurma istiyorsun Olly? Naneli mi, çilekli mi yoksa vanilyalı mı?
Aa, aa, bir türlü karar veremiyorum Stan.
Peki en çok neyin tadını seviyorsun?
Aa, hepsi o kadar nefis, leziz, harika lezzetler ki bir seçim yapamıyorum.
Üzgünüm arkadaşlar, dondurma bitti.
Ivan, aa, olamaz. Bu doğru olamaz.
Ne yazık ki doğru Olly. Bugün gerçekten yoğun bir gün.
Elimizdeki malzemelerin hepsi bitti.
Çiftlikten krema, marketten de kalan malzemeleri almalıyız.
Heh, külahları sakın unutmayalım.
Bir dakika. Malzemeleri almanıza yardımcı olursak siz de biraz dinlenme fırsatı bulmuş olursunuz. Ne diyorsun sen?
Bence iyi bir fikir. Hemen çiftliğe gidip kremayı alayım.
Biz de külahları alırız.
Ben de markete uğrayıp diğer malzemeleri alayım. Görüşmek üzere. Bip bip.
Demek dondurma malzemeleri almak istiyorsun, öyle mi? Pekala, aklında neler var Olly?
Hmm, aklıma gelen lezzetler.
Tatlı çilek, çikolata ve vanilya. Harika. Ahududu, taze nane, sulu limon, ziyafet. Kakao ve muhteşem bal, üzümler hepsi güzel. Biraz muz ve şekerler, hele fındıklar. Harika.
Teşekkür ederim Bayan Floret. Sizi de kumsala dondurma yemeye bekleriz.
Tamam Olly, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bip bip. Merhaba Jetro. Seni gördün mü?
Stan mi? Aa, gördüm evet galiba. Buraya gelip krem almak istediğini söyledi, evet.
Evet doğru. Ivan'a yardım ediyoruz. Peki şu anda nerede?
Yani şimdi ona dedim ki inek olmadan krem olmaz ve bizim inek papatya dağlara gitti. Yani oralarda geziyor dedim. Stan de bu yüzden oraya gitti. Papatyayı getirmeye çalışıyor. Yani anlatabildim mi?
Hmm, bu durumda benim yardıma ihtiyacı olabilir. Hoşça kal Jetro.
Ha, kolay gelsin.
Ah, ah.
Ne dik bir yokuş. Hey sen! Woohoo!
Aa, seni gördüğüme çok sevindim Olly. Yardımına gerçekten ihtiyacım var. Bak, bu inek beni deli etmek için elinden geleni yapıyor.
İşte gösteri zamanı. Oh! Hey! Aa, yine mi?
Ah, bu inek gerçekten inatçılıkta dünya şampiyonu. Aha, tamam hadi gidelim Olly. Ah, çok güzel. Sanırım Ivan'a gereken malzemeleri aldık.
E, o halde gidelim. Teşekkür ederim Jetro.
Her zaman bekleriz Olly.
Bip bip.
Sağ olun çocuklar, çok yardımcı oldunuz. Şimdi işimize bakalım.
Dondurmamız meyveli, çikolata ve naneli. Haber verin herkese, Ayvın geldi bol çeşitle. Şeftali var, üzüm var, limon var, hemen gel. Herkese haber verin, Ayvın geldi bol çeşitle.
Yardımın için teşekkür ederim Olly.
Hmm, nefis. En sevdiğim lezzet vanilya.
Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Hmm, güzel, güzel.
Sürüş okulu.
Oo, pasta kaplaması harika çiftçiden. Aa, havuçlu pasta Bayan Floret. Ah, muhteşem bir şey. Bu yıl her şey çok güzel. Oo, ah, bu ses de ne böyle?
Woohoo! Hadi Baza. Bip bip.
Oraya ilk giden ben olacağım. Çekil yolumdan Olly.
Aa!
Oh, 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 oh.
Olly, Baza, hareketlerinize dikkat edin.
Ah, hiç merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında. Ah, olamaz.
Yeter, göreceğimi gördüm. Pasta yarışmasını berbat ettin. Bu nedenle tekrar sürüş okuluna gideceksin.
Ne?
<laughs>
Baza'yla birlikte.
Aa, işte bu hiç iyi olmadı.
Sürüş okuluna hoş geldiniz. Burada öğreneceğimiz şeyler güvenli hızla seyretmenin önemi, takip mesafesi kuralları, trafik levhalarının anlamı, diğer araçlara ve yayalara saygı duymak ve hepsinden önemlisi pastaları mahvetmeden geri viteste gidebilmek. Ne o, komik bir şey mi oldu Baza?
Hayır bayan, e, e, öğretmen hanım.
İyi, pekala. Hadi başlayalım.
Woohoo!
Oh!
Pekala çocuklar, nihayet sınavın son aşamasına geldik. Güvenilir araç sertifikası alabilmek için bu bölümü başarıyla tamamlamanız gerek. Şimdi sizden içinde kırılacak eşya bulunan bu kutuları zorlu eğitim parkurundan eşyalara hiç zarar vermeden geçirmenizi istiyorum. Çok dikkatli ve özenli olmalı ve şu ana kadar öğrendiğiniz tüm bilgi ve yöntemleri uygulamalısınız.
Aa!
Baza, sorun nedir?
Yapabileceğimi sanmıyorum Olly. Benim sınavlarla aram hiç iyi değildir. Düşünmemiz gereken çok şey var. Ne yapacağım ben şimdi?
Tamam, üzülme. Ben sana yardım ederim. Beni seyret Baza. Yol çok uzun, zorlu sınav Baza, endişe etme. Adım adım ilerle ve acele etme. Her şey olmaz bir anda, sakin ve dikkatli ol. Adım adım ilerle, kolay olur böyle.
Başarıyla geçerler mi sınavımı?
Çok çalışıyoruz.
Galiba yapabiliyorum Olly.
Devam et Baza.
Yol çok uzun, zorlu sınav ama endişe etmem. Adım adım ilerlerim, acele etmem.
Her şey olmaz bir anda, sakin ve dikkatli ol. Adım adım ilerle, kolay olur böyle.
Başarıyla geçerler mi sınavımı?
Çok çalışıyoruz. Başarılı olmak için.
Çok güzel. İkinize de aferin çocuklar. Sınavı geçtiniz.
Yani şimdi...
Bumpton sokaklarına geri dönebilecek miyiz?
Evet, kesinlikle dönebileceksiniz.
Aa, sağ ol Olly. Senin yardımın olmasaydı sınavın son aşamasını asla geçemezdim.
<laughs> Her zaman yardıma hazırım, her zaman. Hadi şimdi yollara geri dönelim.
Hey!